Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölüm gerçekten kolay bir bölüm olmadı. O yüzden önceki bölümde sevgili arkadaş yine Donald Love'ın bir tane işini yapmıştık. Bu işte Donald Love bizden e, ondan önceki bölümde, ondan önceki görevde aldığımız malların aslında yem olduğunu, gerçek malların havaalanında satıcıların da parasını ödediklerini, yani ödediğini ve bizi beklediğini söylemesiyle birlikte yola çıkmış. Oraya geldiğimizde karteller çoktan oraya baskın yapmış, malları ele geçirmiş. Bu sebepten dolayı da e, ardından da kartelleri Panlantik'le beraber işbirliği içerisinde olduğunu ya da e, Panlantik zaten kartellerin orasını bilmiyoruz. Neyse, ardından da Panlantik'in şu anda yürütmekte olduğu inşaat alanına gittik. Orada bayağı sağlam bir şekilde çatıştık. Zar zor da olsa hayatta kaldık. Ardından da Catalina ile Miguel'e rastladık. Hatta ikisini de tam kıstırdık derken Catalina Miguel'e ihanet ediyor. E, ardından da e, Asuka geliyor. Hem kendisine yardım etmiş olduk aslında çünkü kartelleri peşindeydi. Çünkü kardeşi öldürülmüştü. Aslında kardeşini biz öldürmüştük ama bunun çok da bir önemi yok. Neyse, ardından Asuka da yavaş yavaş Miguel'den bilgi almak üzere işkence etmeye başlamıştı. Ve sonrasında biz de e, Donald Love'ın istediği malları kendisine teslim etmiş ve bir görevi daha başarılı bir şekilde tamamlamıştık. Bu bölümde de yine Donald Love'ın işlerine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı bir yapmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet, Escort Service göreviyle devam ediyoruz.
You are proving a rare thing in these days of falsehood.
Evet, evet, evet. E
My Oriental friend will need an escort while he takes be authenticated.
tamamdır, hallederiz. Escortluk gerekiyormuş bir tane elemanla.
Make sure.
Onu takip etmeni istiyorum vesaire falan diyor. Ee, mallarımın da Pike Creek adlı bölgeye teslim edilmesini istiyorum diyor bu sayede diyor. Tabii e, başımıza işler gelecek bu esnada. Yani o Allah'ın emri, başımıza işler gelecek. Evet. Evet, bu aracı takip edeceğiz abi. Bu aracı takip edeceğiz. Derken direkt olarak araç hasar aldı abi. Bravo. Bravo gerçekten. Harikasın. Neyse, dediğim gibi takip edeceğiz. Hatta Donald Love'ın bundan sonra bir tane daha işi var. Bundan sonra bir tane daha işi var. Onu da tamamladığımızda Donald Love'la işlerimiz tamamen bitmiş olacak. Yani inşallah öyle olur yani. İnşallah yaparız yani. Bu arada sen araçları çarpmayı falan keser misin acaba? Hani bedavadan hasar alıyorsun da işimi zorlaştırıyorsun. Hasar hasar da günün sonunda.
Hani zaten kolay bir görev değil. Kimin nereden ne zaman nasıl çıkacağını da bilmediğimden dolayı. Ne yapacağım, bir de bunları mı ezberleyeceğim? Bak hala çarpıyor millete ya. Bak hala millete çarpıyor ya. <laughs> Sinirlendim ya daha ilk dakikadan. Heh, derken karteller geldi abi. Dur lan. Dur lan. Pislik karteller. Uğraştıracaklar bizi ya. Şöyle sıkalım abi. Tamam güzel. Ee, dibinde patlarsa sıkıntı olmaz değil mi ama? Aynen sıkıntı yok. Lan ne oluyor? E, pis... Lan ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Aptala bak ya, random N P C bize çarpıyor ya. Mal mıdır nedir? Ben random araçla hasar yedi zaten. A K'li bir eleman tarafından. Hayır yani anlaşılmıyor da. Anlaşılmıyor da yani. Benim en fazla yapabileceğim araçtaki elemanları indirmek. Onlar da karteller zaten. Şöyle bakınalım etrafa. Heh, varmış biri. Tamam, kartelleri indirmeye devam. En azından biraz daha fazla hasar almasını önledik aracın. Burada başka biri var mı? Şu arkaya bakalım. Tamam, iyi şu anda. Tamam, burada başka kimse yok sanırım. Şimdi buradan tünele gireceğiz. Şehir hatları tüneline. Ben önden gideceğim. Derken ne oluyor oğlum? Ne oluyor abi? Ne ara araç hasar aldı o kadar? Allah Allah, kestiremiyorum gerçekten nerede olduklarını. Dur dayı dur. Dur biz yavaşlayalım. Patladı o. Tamam, çarpma hiç kartel aracına falan. Enkazına falan çarpıp da hasar alma. Gerek yok. Evet, burada kimse yok gibi gözüküyor ama her an biri de çıkabilir. Hiç araç yok yalnız. Aha. Ha, şerefsiz. Yemezler. Ben biliyorum ki random bir yerlerde olacağınızı. Allah'ta hiç N P C araç falan yok. Bu da rahat bir şekilde Source Bell şehrine gelmemize olanak sağlayacak. Baksanıza hiç N P C araba yok. Bir tane geldi sadece. Araç değiştirmek için aslında şey yapılabilir de. Biraz geride kalırız. Bu da hani korumamız gereken aracın hasar almasına da sebebiyet verebilir. O yüzden garantiye almak istiyorum kendime. O yüzden garantiye almak istiyorum hocam. Aksi takdirde sıkıntı olur. Allah'tan hasar aralığı şu anda yüzde kırk beş bandında falan. Buradan dönüyor mu dümdüz mü?
Konvoy aracı. Dümdüz mü dönüyoruz mu? Dönüyoruz. Tamamdır. Emin olmak isterim sadece. Birazcık daha yolumuz var. Bu arada ben artık... Ay, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Abicim dur. Allah rızası için dur. Ya ne olur dur. Dur lan. Aracı kaybedeceğim. Bok yolunda aracı kaybedeceğim şimdi. Ya abi. Dur lan. Abi araba hala gidiyor, durmuyor. Ya bir araba bir şey dursun ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Yok durmuyor. Allah kahretsin. Kesin fail olacağız. Kesin fail olacağız. Ya bir tane. Ya bir Allah kulu da gelmez mi ya şansıma? Ya Kulat koş ya koş. Ya koş, Allah kahretsin seni, koş ya. Cık, patlamasa bari. Üf, ne bileyim. Ya abi dünyanın en saçma faili olabilir ya. Aha, araç. Polis aracı ama. Umurumda değil. Umurumda bile değil. Yakala. Koş. Koş. Allah rızası için koş. Çekilin. Görev faillenecek. Çekil. Allah'tan polis aracı bulduk. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir görev ya? Bu nasıl bir olay ya? Yetiştik ama. Yani sanırım başardık. Galiba başardık abi. Başardık daha cidden. Huu! İnanılmaz. Vay be. Aracı korumamama rağmen hiçbir şey olmadı neredeyse. İyi korumuşuz başta. Nice. Dünyanın en saçma olayını yaşayıp da görevi geçmek de mutluluk verici. Ha, yine telefon görevi var bu arada. Burada da telefon görevleri varmış. Ya başlatma telefon görevine ya. Ya hakikaten başlatma telefon görevine ya. Neyse. Onları da daha sonra yapacağız. Hani oyunu bitirmeden yaparız ama. Şimdi yapmamak da haksızlık olur. Sonuçta görev. Hani günün sonunda görev. O yüzden ı-ı, yapacağız yani. Ama e, daha sonra dediğim gibi. Daha sonra. Köprü bir kalkmasın bu arada. Tamam güzel, kalkmadı köprü. Bir tane daha görev yapmak üzere yine Donald Love'ın yanına gidiyoruz. Çünkü bu görevle bağlantılı olacak. Bu az önceki yaptığımız görevle. Ondan dolayı. Bambaşka bir görev olsa zaten bu bölüm bence ayrı bir başlık olmaya yeter. Ama dediğim gibi bağlantılı olduğu için bir görev daha yapmak üzere Donald Love'ın yanına gidiyoruz.
Zaten bu seferki görev daha kısa bir görev. Ama daha da zor bir görev. Yani opsiyonel. Yani daha zor bir görev. Ama dediğim gibi opsiyonel hani. Ne olacağı da belli olmaz. Belki daha kolay olacak. Belki çok daha zor olacak. Belki de failleyeceğiz. Bilemeyiz yani. Neyse hocam. Hadi bakalım sıradaki görev. Decoy. Yem.
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the will try to wrestle it from your grasp.
Ha, evet. <laughs> Ne alaka ya?
Standing as to its true value.
Ha.
SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package.
Tamam, anladık onu.
Pick up the van and act as a decoy.
Tamam, tamam.
Keep him busy. He should make good his escape.
Tamamdır. Ben kısacası mevzuyu size anlatayım arkadaşlar. Kısacası diyor ki SWAT timlere, SWAT takımları şu anda Donald Love'ın malının olduğu bölgeye çökmüşler, pozisyon almışlar orada. Yani kısacası malı ele geçirmeye bekliyorlar. Biz de ne yapacağız? Oradan bir tane kamyon alacağız. Ee, götürdüğümüz araç vardı ya, onun aynısının yem versiyonu olacak. Yani kısacası ne olacak? Gerçek malların oradan çıkması için güvenli alan sağlayacağız. Yeterli süreyi tanıyacağız bu esnada. O sebepten ötürü olarak da polisleri uzak tutmaya çalışacağız. Aracın aynısından alarak. Kısacası mevzu bu. Ama peşimizde maksimum polis güçleri olacak. Maksimum polis güçleri yalnız. Hani onu da söyleyeyim hani. Ondan sonra Donald Love'ın yanına bir daha gideceğiz. Bir daha gideceğiz ama bu sefer görev almaya gitmeyeceğiz. Sadece gideceğiz. O da aradan çıksın diye. Allah'tan köprüde şansımıza direkt olarak ya iniyor ya da inmiş oluyor. Bu da tabii ki de köprüyle vakit kaybetmememiz demek oluyor. Bu da mutluluk verici tabii ki. Bu arada havaalanında da takılabiliriz ha. Çünkü belli bir süre kaçmamız gerekiyor ya. Aslında yapılabilir o. Ama yani aniden bir tankın spawn olma ihtimali var. İşte asıl e, tehlike aracı aldıktan sonra başlıyor. Aracı aldıktan sonra başlıyor abi. O yüzden korkuyorum tabii ki. Görev faillemek istemeyiz çünkü. Malum yoksa en baştan başlamamız gerekecek. Bakın abi. Bakın abi. Polis güçleri nasıl da bekliyor. Bir şu tarafta beklemiyorlar. Bir o tarafta beklemiyorlar şu anda. Bindiğimiz gibi araca başlayacak bu arada. üç, iki, bir, go. Hadi bakalım. Evet, altı yıldız. altı yıldız abi. Şuradan direkt atlarsak zaten güvenli bir yol e, oluşturmuş olacağız bile. Hasar barı da var. Ona göre hareket edeceğiz yani.
Şöyle tüyelim abi biz. Zaten peşimizde hani yığınla polis olduğu için şu anda aslında onların peşimizi bırakmamasını sağlarsak tank spam olmayabilir. Yani SWAT araçları, araçları, araçları bu arada. SWAT'ların arkamızda kalmasını sağlarsak ya da yüksek oranda polis gücü arkamızda kalmasını sağlarsak tank spawn olmayabilir. Daha bir tane polis aracı gitti bile. Ay, şansımıza köprü kalkıyor abi. Şansımıza köprü kalkıyor. Tek bir korkum var. O da aniden bir tankı spawn olup da bizi indirmesi. Helikopter çok vuruyor ya. Tamam, iniyor köprü. Tamam, SWAT team'in gelmesi işimize gelir. Ama buradan tüymemiz lazım. Çık. Çekil. Helikoptere bak. Direkt olarak aşağı indi lan. Ne oluyor oğlum? Manyak mısınız siz? Hayır, mallar da gözükmüyor burada. Birkaç tane sandık var diye de. Bu kadar peşime takılmanıza da gerek yok ya. Neyse abi biz dikkatlice şöyle gidelim. Dediğim gibi tank spawn olmaması için de çabalıyorum ama hayırlısı diyelim. Ben aracı tamir ettirsem. Bu arada aracı tamir ettirsek de direkt olarak yine e, şey oluyor. altı yıldız peşimize takılıyorlar. Yani iki nefes alırsınız en fazla aracı tamir ettirterek. Ama oraya gitmemiz e, daha mantıklı olacaktır. Onu söyleyeyim. Oraya gitmemiz daha iyi olur. Garanti olması için. Oy. Oy. Yavaştan askerler de spawn olmaya başladı. Askerler spawn olmaya başladı abi. Sığabiliyor mu araç buraya? Sığabiliyor. Güzel. Evet. Yine peşimize takılıyorlar gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi en azından araç tamiri oldu ve garantiye aldık kendimize. Tamam, normal polis aracı gelebilir. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz oradan. Biraz daha çıkacağım buradan. Vakit daha tasarruf olması için. Aşağıda da normal polis var sanırım. Aman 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 aman. Bu hala sıkıyor. Dur. Şerefsize bak. Yırttık abi. Huu, kolaydı. Eforsuz. Şansımıza ne tank spawn oldu ne bir şey oldu. Harbiden bir şey olmadı ha bu görev. Güzel. Ama aracı tamir etmeseydik gördünüz hani görev fail olacaktı. Patlayacaktı araç. Hani aracı tamir ettir... Asker mi lan bu? Yok, A P C.
A P C tamam. Malum bir an kamyonu görünce korktum hani. Oğlum sıkmayın lan. Ne oluyor oğlum, önüne gelen bize sıkıyor. İyice ruh hastasına bağladılar ha elemanlar. Ana. Ben bu araç, aracı değiştiriyorum ya. Ben bu aracı değiştiriyorum aga. Bir siyah çitamız olmasın mı? Olsun. Bir siyah çitamız olsun. Yakışır. Yakışır Claude abime. Evet. Şimdi tekrardan Donald Love'a gidiyoruz dediğim gibi. Ama dediğim olay gerçekleşecek. Dediğim olay gerçekleşecek. Sonra Donald Love'la işimiz kalıcı olarak bitmiş olacak. Evet, geldik. Geldik. Go. Love Disappearance. Love'ın kayboluşu. Zaten görev adından da anlaşılacağı üzere. Evet, sandıkta ne var bilmiyorum. Muhtemelen mallar vardı. Muhtemelen mallar vardı ve Donald Love yok gördüğünüz gibi. Bu arada mekan ne kadar güzel ya. Mekan ne kadar güzel ya. İnanılmaz bir mekan. Evet, acaba Donald Love'a ne oldu? Bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. Ama e, artık Donald Love'la işimiz bittiğine göre oyunu kaydedeceğim. Ardından da bu bölümü de bitireceğiz. Yani aslında Love Disappearance göreviyle de birlikte üç görev yapmış olduk aslında. Onu da bilgisi vermiş olayım. Sonuçta ara sahne gerçekleşti. Ardından da herhangi bir objektif gelmedi. Ve görev bitti. Para almadık evet ama yine de görevi tamamlamış sayılıyoruz. Tamamladık sayıyor. Bu da tabii ki de ne demek oluyor? Bir bölümde üç görev yapmış oluyoruz aradan geçen bir sürenin ardından. Nice. Zaten sıradaki bölümde de Ray'in son bir işi var. Onu yapacağız. Ardından da Asuka'nın işlerine mi dalarım yoksa telefon görevine mi dalarım bilmiyorum. Ona da bakacağız. Da yani çıtanın patlaması kötü oldu. O zaman ben de şuradan bir Infernus'a çökerim. Zaten ben Infernus'u daha çok beğeniyorum. Özellikle de sarı rengine. Özellikle sarı Infernus'a aşığım. G T A Liberty Stories'te en sevdiğim arabalardan bir tanesi de Infernus'tur. Sarı Infernus. Hatta ikinci. Birincisi Banshee. Bu oyunda da var zaten. Oyunun en başındaki araç var ya mesela. Kaçış aracı falan. Ölüm perisi anlamına geliyor Banshee. Türkçe olarak. En sevdiğim araba o. Üstü de açık olduğu için. Neyse. Sevgili dostlar, oyunu yavaştan kaydediyorum.
Grand Theft Iron üstüne ve ardından yavaştan artık bölümü bitiriyoruz. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Neyse ki kanser olmadık. Kanser olmamamıza rağmen on dokuz dakika oldu. Bence gayet de kafi. Gayet de iyi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve şekillerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.